yirmi seyircileri, bir Fikir Bahçesi programıyla birlikteyiz. Bugünkü konuklarımız Doçent Doktor İhsan Soysal'dı ve yine eserlerini tanıtacağımız Bünyami Erdem Bey, hoş geldiniz. Ve yine Edis Erşen Bey, hoş geldiniz. İnşallah bugün tarikat, tasavvuf kültürünü birlikte konuşacağız.
Hoş bulduk. İnşallah.
Ve yine Bünyamin Erdem'in çok güzel eserler var. Elazığ manevi iklimini gerçekten güzel bir şekilde eserlerle hazırlamış. Ben öncelikle bu eserleri bir tanıtayım seyircilerimize. Evet, Şeyh Osman Bedrettin Erzurumi Hazretleri.
Ki Bedrettin Bey'in esas ismi de Osman Bedrettin.
Evet, ailemiz gerçekten e, İmam Efendi Hazretleri, evet, İmam Efendi Hazretlerine bağlı.
Evet. Onu belirt yani hocam.
Benim ismim de tabii o bağlamda göbek ismim Osman Bedrettin.
Evet.
Ve teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir çalışma olmuş. Şeyh Kazım Efendi yine İmam Efendi'nin müritlerinden değerli bir zat.
Evet.
Son dönem önemli alimlerinden. Kendisi aynı zamanda öğretmen.
Fransızca öğretmeni.
Ve Fransızca öğretmeni. Hacı Muharrem Hilmi Sırrı Efendi gerçekten Elazığ'ın yetiştirdiği önemli şahsiyetlerden, ulemalardan. Evet.
Osmanlı ordusunda yüzbaşı aynı zamanda.
Şeyh Meyadini, Miyadini Şeyh Mehmet Efendi. Geçtiğimiz makamlarına da gitti, ziyaret ettik.
Evet.
Gerçekten yine güzel bir şahsiyet.
Bu yazarımızın dedesi aynı zamanda bir koldan.
Evet, Elazığ, Elazığ Şeyh Mahmud Samini Hazretleri. Şeyh Mahmud Samini Hazretleri. Şimdi bunlar üzerinde, tasavvuf üzerinde sohbetlerimiz olacak. Burada bir eksikliğimiz var esasında. Şeyh Ali Septi Hazretleri. İnşallah o eksikliği de nasip olursa yakın bir zamanda gider.
Yakın bir tarihte e, torunu çalışmada bulunacak.
Ben önce evet, Bünyamin Bey'e söz vereyim. Bünyamin Bey, bu yolculuğa nasıl başladınız? Sizlere e, neler sebep oldu? Önce sizlerle bir başlayalım. Ondan sonra da işin ehline dönelim isterseniz. Oldu, buyurun.
Şimdi benim bir roman çalışmam vardı. Tabii romanı da bitirdik bu arada. Onu da söyleyeyim. Ediz Bey de vakıftır romana. Ee, yani Miyadılı Mehmet Efendi'nin türbesine ziyarete gitmiştik.
Evet.
Üç arkadaş.
Teşekkürler.
Şey değil. Orada bir oyla, bir hadise yaşadım. Yani e, bunu böyle detaylı anlatmak istemiyorum. Çünkü e, tasavvufta bazı konularda mahremiyet olması şart mıdır diyelim hocam.
Şimdi zaten ilmilerin deniliyor.
Evet.
Bir de şey var, yani sırdır. Şimdi şöyle söyleyelim. Hatta hadis-i şerifte de geçiyor. Yani Allah Resulü de ilmin belli bir kısmını aslında sahabesine ve özel insanlara açıklamış. Yani hepsi de vakıf değil.
Allah'ın veya hadis, evet. Kutsi hadiste şöyle bir ifadesi de var Cenab-ı Allah'ın. Ben gizli bir hazineydim, bilinmek istedim. Bir başka ifadeyle de şöyle de anlatmak lazım. Ehli ancak bunu anlar. Yaşayan insan anlar. Dışarıdaki bir insan anlattığımız zaman bu halleri, özellikle tasavvufta haldir çoğunlukla, makamlar da vardır. Bu halleri yaşamayan bir insan anlattığımız zaman olay bilmezler. Hatta şöyle ifade edilir. Evet. Denilir ki, tarif edilirken balın içinde, kavanozun içindeki balı nasıl kavanozun dışından insanlar tadını, e, onun işte özelliklerini anlayamazsa, o kavanozu açıp içine bakmak gerekirse, bu da öyle bir ilimdir. Tadan anlar, dışarıdakine de de ne kadar anlasanız anlamaz. Ayrıca her şey de açıklanmaz. Mesela bunu genelde şeyde görüyoruz. Sekr halindeki, cezbe halindeki insanlar, bazen bunu şatahat halindeki insanlar, geçen hafta mesela Ediz Hocam onu açıkladı.
Evet.
Şatahat halinde söylemiştir. Sonradan da bu hoş görülmemiştir ve e, gizli kalınması istenmiştir. Çünkü Allah'ın da e, insanlara özel bilgi halinde verdiği şeyler vardır. Onları ancak çok gerekli olduğunda ve ehli olanı açıklaması lazım. Buyurun siz devam edin hocam.
Şimdi e, tabii orayı biz bir bypass yaptık. Bedrettin Bey, orayı atladık. Yani benim e, bu kitaplardan önceki hayatım böyle bir mütevazi, aklı selim bir Müslüman falan böyle bir adam değildim. Ve ayrıca benim hayatımda gizli saklı bir şeyim de yok. Rasyonel yaşardım ve e, realist en büyük felsefemdi yani realizm. Şimdi tabii Gorgias'ın dediği gibi, Gorgias ünlü felsefeci.
Evet.
Şimdi bu halleri yaşamak bir yana, bunları üçüncü birine aktarmak mesele. Yani üçüncü bir adama aktarmak bu halleri çok zor.
Evet.
Ancak yaşayan biliyor ve yaşayanla birlikte e, gömülüp gidiyor yani. Çünkü farklı bir boyut, farklı bir e, statüdesin. Ben kendimi kastetmiyorum yani, yanlış anlamayın. Genel itibariyle söylüyorum. Başladık Miyadinli Mehmet Efendi'yi araştırmaya. Daha sonra arkasından bilgiler, e, yani çok süratla bilgiler gelmeye başladı.
Evet.
Mahmud, e, Musa Kazım Efendi'yi araştırırken Mahmud Sami'yle tanıştık. Yine bilgi geliyor. Arka arkaya arka arkaya böyle beş ve şu anda da yayınlanmaya hazır iki cilt daha eserim var. E, biri Ömer Hüdayi Baba Hazretleri, diğeri ise e, Şeyh Musa Kazım Efendi'nin biyografisinin devamı. Yani ikinci cilt olarak. Ayrıca bir de tabii Kahveci Şeyh Sülo lakaplı Rufai Şeyhi.
Evet, meşhur Bitlisli Rufai Şeyhi, Şeyh Sülo lakaplı Şeyh Süleyman Efendi rahmetullahi aleyh.
Yani Allah da ömür verirse yüz elli yıllık tasavvuf tarihini elimden geldiği kadarıyla. Tabii biz bu işlerde çok o kadar ahım şahım iyiyiz, şuyuz buyuz diyemeyiz. Tabii akademisyen arkadaşlarımız konulara daha da vakıflar. E, Fırat Üniversitesi'ne de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Özellikle Enver Bey'e, İbrahim Kan, e, Sami Bey'e. Bunlar sürekli Osmanlıcılarda, e, takıldığım yerlerde, tasavvuf konularda hep yardımcı oldular bize yani. İnkar etmeyelim. Evet Bedrettin Bey.
Evet, ben hocama döneceğim. Hocam yalnız burada e, Halid-i Bağdadi Hazretlerini gayet yakından bilmemiz lazım. Çünkü Osmanlı'nın son döneminde, o çöküş döneminde Halid-i Bağdadi Hazretleri ondan sonra piyasaya meydana çıkıyor ve gerçekten binlerce halife yetiştiriyor ve Osmanlı coğrafyası bunları tamamen dağılıyorlar hocam. Ve bunlardan bir tanesi de Şeyh Ali Septi Hazretleri Palu'ya geliyorlar.
Evet.
Ve kendisi aslen Diyarbakırlı Şeyh Ali Septi Hazretleri Palu'ya, Palu'da yerleşiyor. Şu anda Murat Nehri Vadisi'nin hemen o yüksek tepe üzerinde Palu'ya hakim olan bir nokta üzerinde.
O köy şu anda Mardin'e bağlı. Eskiden Diyarbakır'mış.
Kırdirek.
Evet.
Evet, şu an Mardin'e bağlı o köy.
Kırdirek.
Evet. Evet hocam, sınırda yani.
Ve o nehrin bir yakasında Mahmud Sami Hazretleri'nin makamı var. Bir yakasında Şeyh Ali Septi Hazretleri'nin makamları var. Gerçekten yani Palu'ya her gittiğimde ben ürperirim yani. O manevi iklimi insanı gayet iyi bir şey nokta.
Arada bir nehir var ama.
Tabii aradan bir nehir var.
Yani
Seyreyle aşk nehrini bozkırlara can verir. Benim şiirim var.
evet.
Gerçekten o kurak topraklara can veren önemli şahsiyetler. Bunlar önemli kişiler. Ondan sonra şunu söyleyeceğim işte. Osmanlı Devleti'nin yıkılış döneminde hocam tam bir toparlama, tam bir birleştirme şeyini yapıyor sanki mıknatıs gibi. Ta Hindistan'a gidiyor. Ondan sonra Afrika'ya kadar halifelerini gönderiyor. Yani Osmanlı coğrafyasını bir bakımdan manevi bir manyetik alan oluşturuyor. Öyle değil mi hocam?
Şimdi e, tabii ki geçen haftaki de, e, programımızda da ifade ettiğimiz gibi bugün günümüze de aynı şeyi söyleyebiliriz.
Evet.
İnsanlar veya işte devletler veya toplumlar hiçbir zaman maneviyattan uzak kalması mümkün değildir. Yani bakıldığında tarihin her safhasında Allah Resulü'nün döneminden daha önceki peygamberlere de gidebiliriz ki özellikle bizim İslam dininin peygamberi olan Allah Resulü'nün döneminden de baktığımızda Hep insanlar manevi birer sığınak aramışlar. Yani devletlerin bekasında, uzun süreli olmasında, milletlerin bekasında, toplumların huzurunda, barışında, birbirlerine kenetlenmesinde, hatta bugünkü günümüze gelecek olursak, aslında insanları bir araya getiren en önemli şey aslında odur. Yani maneviyattır. İnsanların ruhlarına hitap etmektir, gönüllerine hitap etmektir. Bugün mesela bakıyoruz, Mevlana bütün insanlığa hitap etmiş. Yani Amerika'da en çok satılan kitap, Yunanistan'da ikinci satılan şiir kitabı, işte Fransa'da şurada veya işte Batı'da bakıyoruz İbn Arabi'ye ait kürsüler kurulmuş. İnsanlar onu araştırmış.
Yani tek ilah olduğunu Mevlana gösterebiliyor.
Tabii tabii yani tevhid dükkanı diyor zaten Mesnevi.
Yani ikinci bir tanrı olmadığının, evet, evet, evet.
Evet.
Tevhid dükkanı diyor.
İkinci bir tanrı, ikinci bir tanrı yok demek istiyor.
Şimdi orada işte insanlara hitap etmek çok önemli. Yani şimdi belki şöyle söylemek lazım. İnsanlara değişik şekillerde emri bil maruf nehyanel münker dediğimiz veya İslam tebliğ konusu veya işte hani bir bölge, bir toprak fethedilmeden önce alperenler gitmiş. Önce orayı insanların gönüllerini hazırlamışlar. Çünkü en önemli fetih aslında gönülleri fethetmektir. Çünkü gönlünü fethettiğiniz insan artık sizin her yönüyle size bağlı olan insandır. Yoksa şöyle söyleyelim, kılıç zoruyla mesela Mekke'nin fethine bakın. Allah Resulü hiçbir şekilde zorlamamış ki kimseye. Kimseye dememiş ki ben senden şu intikamımı alacağım. Artık daha mesele bitmiştir. O fetih hazırlanmıştır. Zaten Cenab-ı Allah onu müjdeliyor peygamberimize. İnna fetahna leke fethan mubina. Ayet-i kerimesinde olduğu gibi. Yani artık her şeyle hazırlanmış. Ve öyle bir şey ki kritik nokta, nokta ki Allah Resulü'nün hayatında da onu görüyoruz. Hiçbir zaman peygamberimiz acele etmemiş. Hep zamanı beklemiş. Hep mesela hoşgörüyle insanlara yaklaşmış. Kimseyi incitmemiş. Kimse ondan e, bir zarar görmemiş. Peygamberlik gelmeden önce bile onun en büyük vasfı, vasfı emin olması. Yani bütün kabileler onu güvenilir buluyor. Yani inanmasa dahi, hani peygamberliğine getirdiklerine inanmasa dahi diyor ki ondan yalan varid olması söz konusu değildir. O güvenilirdir. Yani her türlü emanetini, canını, malını teslim edecek bir emanet örneği veriyor. Bizim de aslında günümüzde veya Osmanlı'ya da baktığımız zaman aslında insanlara, yabancılara olsun, toplumumuzda olsun biz kendimizin emin olduğunu, dürüst olduğumuzu, insan olarak güzel ahlak sahibi olduğumuzu eğer gösterebilirsek hal ve davranışlarımızda. Çünkü sözle bu olmaz. Yani Ziya Paşa öyle diyor ya, aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Yani işe bakar adam. Siz istediğiniz kadar işte e, ibadette, eserde, yazıda üstün olun. Hiç önemli değil.
Ben kendi şahsım adına da söylüyorum. Ben ne kadar anlatırsam anlatayım, öğrencilerim, beni dinleyen insanlar benim yaşantıma bakar, hayatıma bakar. Ve bunu öğrenciler söylüyor da yani. Mesela diyor ki hocam siz geçen sene şöyleydiniz, bu sene böyleydiniz. Birebir aynadır yani. Allah Resulü de diyor mümin müminin aynasıdır. Görüyor yani. Ben onu görüyorum, o da beni görüyor. Halime, hareketime bakıyor. Şimdi örnek olabilmek de önemli yani. Şimdi insanlara örnek olacağız ki Müslüman olarak biz yaşayacağız ki dürüstlük, mesela doğru sözlülük, güvenilirlik, insanlarla yardımlaşma, insanlara yardım edebilme, insanların sıkıntısını giderebilme. Bu her noktada olabilir. Yani illa yani geçen hafta da söylediğimiz gibi maddi olmayabilir. Sadaka diyor yani Allah Resulü. Sadaka herkesin durumuna göredir. Yani gönüllere girmek. Mesela selamlaşın diyor Peygamberimiz. Yani hiç tanıyın tanımayın. Yani bazen öyle oluyor ki biz bunu günlük hayatımızda da yaşıyoruz. İnsanlara selam verdiğimiz zaman bir komşumuz bile, ben bunu kendim de yaşıyorum. Mesela ben birisine selam vermesem bile biri bana günaydın dese ben utanıyorum. Niye? Ya benim yapmam gerekirdi bir insan olarak diyorum. O an orada görünce ona ister istemez kalbim ısınıyor yani. Bu çok önemli. Yani belki insanı ilk görüşte ısınmamış olabilirsiniz veya yabancısınızdır, ilk kez görmüşsünüzdür ama bir merhaba, selamünaleyküm artık neyse günaydın demek o insanla sizin e, kuracağınız ilk iletişim oluyor. Şimdi buradan yine geçmişe veya Allah Resulü'nün hayatına baktığımız zaman, Osmanlı'ya baktığımız zaman zaten hepsi bir, bir bütündür yani. Mesela ilk başlangıç olarak tasavvuf zühd olarak anlatılıyor. Yani Allah Resulü'nün hayatında zühd olarak vardır. Zühd hayatıdır. Daha sonra tasavvuf dönemidir. Daha sonra tarikatlar dönemidir. Yani tasavvufu başka yerde aramamak lazım. Ne Hint felsefesinde, ne Yunan felsefesinde, ne başka dinlerde. Bir de bir şu var, şunu da insanlar unutmaması lazım. Doğru tektir. Nasıl doğru? Yalan söylemek her tarafta.